İyice coştu ha bu aralar. Nasıl üstüme geliyor bir görsen. Hır çıkarayım da kovulayım diye ne lazımsa yapıyor.
Aman sen uyuma.
Ay uymuyorum zaten. Aldırmıyor görünüyorum, daha da çok sinir oluyor.
Aferin. Öğreniyorsun yavaş yavaş. İş hayatı böyle kızım. Ben kendi kendimin patronu olmadan önce neler çektim bir anlatsan var ya. Uhu.
Biz çıkıyoruz Gülten abla.
Tamam canım. Ama yarın geç kalmayın ha.
Geç kalmayız. Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Öbür sinir de işe uğramadı bugün. Güney.
Ama bırak şimdi onları da sen şeyi söyle. Yarınki daveti söyle bakayım bana. Can Bey davet etmiş seni ha? Banu'ya inat olsun diye ha?
Ay öyle değil, uydurma sen de. Ben Banu yüzünden gelmek istemiyorum dedim. Can da bana ben onun sana davranışlarından rahatsız oluyorum dedi.
Aferin ama çocuğa bak görüyor musun? Vallahi iyicene gözüme girdi ha. Peki ne giyeceksin?
Kıyafet almaya vakit de yok. Gece mavisi elbisemi mi giysem acaba?
Ay git. Çok sıradan. Somon rengi olanı giy. Ay dur dur dur. Siyahı giy siyahı. Hani şu arkası berev açık. Omuzların çıkar şahane.
Üf, bilmiyorum, kararsız kaldım.
Ama çok güzel bir elbise o. Vallahi bak. Hem şık hem sade. Vallahi bak sana çok yakışıyor. Saçını da toplarım şöyle arkaya güzelce yukarıdan. Ha? Boynun çıkar kuğu gibi.
Bilmiyorum artık, bakacağım.
Peki kimler varmış davette?
Yani davet değil bu galiba, yemek ama bilmiyorum.
Ama koskoca şirkette çalışanlardan bir tek sen varmışsın değil mi?
Öyleymiş.
<laughs> Bu da Banu'ya kapak olsun.
Olsun.